Japonya'da yüzyıllardır eski bir kadın mesleği icra ediliyor. İnci avcıları. Bu kadınlara deniz kadını anlamına gelen ama deniliyor. İnci aramak için oksijen tüpleri olmadan denizin derinliklerine 25 metreye kadar dalabiliyorlar. Bugünkü videodaysa bu ilginç Japon geleneğinden ve Japonya'nın meşhur kadın dalgıçları amalardan bahsedeceğiz. Gelin Japon kadınlarının kendi incilerini toplamak için derinlere dalmasının sebeplerini öğreneceğimiz videomuza vakit kaybetmeden geçelim. Japonya'nın merkezindeki Pasifik kıyısındayız. Bu bölgenin adı Ise-Shima ve eşsiz bir doğa manzarasına sahip. Ancak burada asıl dikkat çeken şey manzara değil, bölge insanı için ayrı bir önemi olan ama adlı kadın dalgıçlar. Japonya'nın ama dalgıçlarının tarihleri 3000 yıl öncesine kadar gidiyor. Bu kadınların sayısı şu anda ülke genelinde 2000. Bu sayı 1930'lu yıllarda 12.000'in üzerindeydi. Japon geleneği ama uygulamasınınsa 2000 yıl gibi uzun bir tarihi bulunuyor. Kadın dalgıçlarla alakalı kayıtlar Japonya'daki milattan sonra 927 yılları Heian dönemi kadar eski bir tarihe ait. Eski zamanlarda amaların deniz canlılarını yakalamak için daldıkları biliniyordu. Bu yüzden imparatorlar ve tapınaklar için deniz kulağı alma göreviyle onurlandırıldılar. İnci dalışı, dalışın ilk yıllarında nadir olarak görülüyordu. Mikimoto Kokichi'nin 1893'te kültür incisini keşfetmesi ve üretmesi inci dalışına büyük bir talep yarattı. Aslında 17. yüzyılın başında erkekler de kadınlar da bu işi yapıyorlardı. Erkekler denizin derinliklerine dalarken kadınlar sahile yakın yerlerde deniz otları toplamakla uğraşıyordu. Sonraları kadın dalıcıların sayısı hızla artarak erkek dalıcıları aştı. Bu değişimin sebebi olarak birçok etmen sayılabilir. En yaygın kabul edilenlerse şu şekilde. Devlet tarafından erkek dalıcıların kazançlarına yüksek vergiler uygulanması, kadınlarınsa vergiden muaf tutulması. 17. ve 18. yüzyıllar arasında savaş sırasında veya balıkçı kazalarında hayatını kaybeden erkeklerin sayısının yüksek olması. Fizyolojik olarak kadınlarda deri altı yağ miktarının fazla olması ve erkeklere oranla titreme eşiklerinin daha yüksek olmasıdır. Peki kadınlar dalmayı nasıl öğreniyorlar?
Kadınlar bir ama gibi dalmayı 12 veya 13 yaşlarında yaşlı bir amadan öğreniyorlar. 14 yaşındayken denizin derinliklerinde para getirecek kabuklu deniz hayvanlarını toplamayı öğrenmiş oluyorlar. Anneleri ürünün bol olduğu gizemli köşeleri, tehlikeli durumlarda sakin kalmayı, mesleğin ayrıntılarını öğretiyor onlara. 17 yaşından itibaren tam gün çalışmaya başlıyorlar ve 70 yaşına kadar ayda 15 gün dalıyorlar, topluyorlar, satıyorlar. Mesleklerine erken yaşta başlamalarına rağmen dalgıçların 70'lerinde hala çalıştıkları biliniyor. Amaların uzun ve sağlıklı bir ömre sahip oldukları biliniyor. Kadınlar Pasifik Okyanusu'nda oksijen tüpü olmadan mavi derinliklere dalıp bir yandan ekmek paralarını çıkartırken bir yandan da fiziksel olarak genç kalıyorlar. Dalış eğitimleri ve disiplinleri nedeniyle daha uzun yaşadıkları söyleniyor. Dalış sırasında donma sıcaklığına ve denizin derinliklerindeki kuvvetli basınca dayanması beklenen amaların bu uygulama sayesinde dalış mevsimi boyunca kilo verdikleri biliniyor. Hem kadınların yağlarının vücuttaki dağılımı hem nefeslerini tutma kabiliyetleri onları üstün dalgıç yapıyor. Ayrıca amaların bir dalıştan sonra yeniden su yüzüne çıktıklarında uzun bir düdükle havayı serbest bırakacakları bir nefes tekniği uyguladıkları biliniyor. Bu ısılık amaları tanımlayıcı bir özellik haline gelmiş çünkü bu teknik kendilerine özgü. Dalışları sırasında 30 metre civarında 3 dakikaya kadar kalabiliyorlar. Topladıkları su ürünleri arasında istiridye, kabuklu deniz hayvanları, ahtapot, deniz kestanesi, deniz hıyarı, kahverengi su yosunu, deniz minaresi, kara yosun gibi ürünler bulunuyor. Amalar dalış esnasında yanlarına maske, eldiven, ağırlık kemeri, L şeklinde bir orak ve şişme şamandıraya bağlı bir ağ alıyorlar. Tevak adı verilen bu ağ, dalıcılar dipte toplama işlemini gerçekleştirirken suyun yüzeyinde bulunuyor. Amalar geleneksel olarak köpek balıklarından koruduğuna inanıldığı için beyaz renkli giyiniyorlar. Eski zamanlarda dalgıçlar sadece ince bir bez giyiyorlardı. Ancak 20. yüzyılda dalgıçlar dalış sırasında daha esnek olabilmeleri için tamamen beyaz bir dalış üniforması giymeye başladılar. Eski zamanlara dayanan geleneksel kıyafetlerden birisi de başörtüsüdür. Başörtüsü Seyman ve Doğuman gibi sembollerle süslü ve dalıcıya şans getirme ve kötülüklerden koruma amacıyla giyiliyor. Aynı zamanda amaların dünyası görev ve batıl inançlarıyla dikkat çekiyor. Amaların dalışlarını yaptıkları bölgeye yakın yerlere tanrılara güvenli dönüşleri için teşekkür etmek üzere ziyaret edecekleri küçük tapınaklar yaptıkları biliniyor. Bunun yanında dalıştan sonra kıyıda bir ateş yakıp üzerlerini kurutup ısınıyorlar ya da kıyıdaki küçük kulübelere girip dinleniyorlar.
Amaların sadece Japonya'ya özgü olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Deniz kadınlarına Güney Kore sahillerinde de rastlanılıyor. Güney Kore'nin adalarından Jejudo'da dalgıç kadınlara Haenyo yani deniz kadını adı veriliyor. Tıpkı Japonya'daki gibi bir gelenek burada da hüküm sürüyor. Ancak son dönemde kadın dalgıçların sayısında ciddi düşüş yaşanıyor. Zamanla kadınların işin tehlikesi nedeniyle başka ülkelerde ev işçisi olarak çalışmayı tercih etmeye başlamasıyla bu mesleğe duyulan ilgi azaldı. 1960 yılında 30 bin Haenyo varken 2006'da bu sayı 5406'ya düştü. 2016'da Haenyo'ların hemen hemen hepsi 70 yaşın üstündeydi. Günümüzde Haenyoluk hala devam ediyor. Ne kadar sürer bilinmiyor ama Jejudo adasında bu kadınların hayatlarını, çalışmalarını anlatan bir müze var. Aynı zamanda Haenyolar Güney Kore hükümeti tarafından korunmaya alınmış, hatta UNESCO somut olmayan kültürel miras listesine de eklenmişler. Bununla da kalınmayıp kültürlerini devam ettirmeleri adına donanım satın alırken teşvik uygulanması ve taze deniz ürünü satışında özel haklar sahibi olmaları adına uygulamalar oluşturulmuş. Japonya ve Güney Kore'deki modern zaman deniz kızları hakkında anlatacaklarımız bu kadar. Yorumlar kısmından amalar hakkında görüşlerinizi yazabilirsiniz.